Evet aşkım, şimdi hesabı getirdim. beş yüz lira adisyon çıktı sana.
Hadi son getir. Nasıl beş yüz lira? Şimdi ne yedik içtik ki?
Ne yedik? Hemen söylüyorum şimdi bak. Otlu peynir tabağı getirdim yüz lira.
yüz lira.
yüz lira. Ay, çok pahalı peynir bu devirde.
Ablacığım sen soygunculuk yapıyorsun ya.
<laughs> Bak sana söylüyorum. üç tane çay içmişsiniz büyük boy. yüz lira da ona yazdım.
Evet. Tanesi kaç para?
yüz liraysa kaç, <laughs> kaç para oluyor?
Kaç para tanesi?
<laughs> otuz beş mi oluyor?
otuz üç lira mı şeyin?
otuz üç lira. Evet, hadi otuzdan ve onu da yüz yazdım yani yuvarladım.
Hoppa.
Zeytin tabağı elli lira efendim. Siyah zeytin tercih ettiğiniz için.
Yemin ediyorum Marmaris'teki otelleri geçtin sen ya.
<laughs> Badem ve darı tabağına size hani şirketimize böyle sık sık geldiğiniz için yüz elli lira yazdım. Normalde iki yüzdü.
İkram yok mu?
İkram ekmek. <laughs> Sadece ekmek. Ee, ekmek şirketten bir de aşure yiyeceksiniz birazdan, aşure sipariş ettiniz. O da yüz lira.
Tamam, patates gelecek.
O da patates de gelecek. O zaman senin yedi yüz lira falan etti. <laughs> Adisyon böyle diyor ki ne yedik?
Tam post cihazını getir.
Post cihazı mı getireyim? Eyvah, şey var. İ B A N yollasam.
İban olmaz.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi az önce Samet'le balkonda böyle oturduk, bir şeyler yiyorduk işte, gittik Carrefour'dan böyle abur cubur aldık. Bugün ben yemek yapmadım. Aşkım söyle bakayım o sloganı. Kocana yemek yapmayı canın istedi mi?
İstemem.
İstemedi. Canım istemezse hiçbir şey yapmam. Kimseyi de takmam. <laughs> Bayılıyorum. O arkadaşla tanışırsam kesinlikle haklısın arkadaşım. Yani insanın canı istemediği süre hiçbir şey yapması mümkün değil. Sonra neyse geldik, çay demledik arkadaşlar. Patates almıştım. Baby patates. Onları haşladım. Sevgili abla aşure yapmış. Onları getirdi. Birazdan onları da yiyeceğiz. Ee, işte çikolata. Aa, daha çikolatayı saymadım Samet Bey.
Ne çikolatası?
Tadelle hem de yani. Oo, senin hesap bin lirayı bulur bu gece.
Maşallah.
Daha sen orada oturmaya devam edersen bin lirayı bulur. <laughs> Neyse arkadaşlar, şaka bir tarafa. Ben de aldım tabakları böyle. Dedim ki Samet'e, ben dedim böyle garsonluk işlerini çok severim, yaparım ha dedim. Yani tabakları böyle aldım dizdim falan, iyice böyle hani ev işinde tecrübelenince öyle oluyor ya, tabakları üst üste koyuyorsunuz işte. Dedi ki Samet de o zaman adisyonu getir dedi. Sen misin bunu söyleyen dedim. E, artık şey de bırakırsın aşkım, tip de bırakırsın, öyle mi deniyordu ona da?
Tabii tabii tip de bırakırız ya.
Tip de bırakırsın. Neyse dün hadi yüz lira eklemiştim kendi kartıma. <laughs> Ondan sonra dedi ki sen de adisyonu da getirirsin. Böyle getirdim. Adisyon işte çıkarttım. Gerçekten bunları dışarıda yemeye kalksa bir de şimdi Türk kahvesi de ısmarlayacağım. Hadi o da şirketimizden olsun. O yüzden bayağı bir tuttu.
İkram mı?
He?
İkram mı?
Hadi Türk kahvesi ikramım olsun. Çünkü benim evde Türk kahvesi sürekli pişer.
Ben bu kadar para ödeyeceğimi bilseydim dışarı giderdim ya.
<laughs> Dışarıda ne kadar öderdin acaba bunlara?
Ne olacak?
Öyle mi dersin? Nasıl müessese, pahalı mı?
Yani akvaryum kafeye giderdim, bir güzel yer içerdim orada.
<laughs> E, orada ne kadar ödeyecektin?
Belediyenin belediyenin yeri.
Hadi canım. Orada ne kadar öderdin aşkım?
Hı?
Orada ne kadar öderdin sence?
beş yüz lira öderdim, her şeyi yer içer kalkardım.
Tamam, ben de beş yüz altı yüz yazdım işte sana.
bin liraya çıkardın sen be.
Ama ben daha üstüne tadelleler şeyler koyuyor.
Sen Marmaris'teki çakallara benziyorsun sen.
<laughs> Orada öyle miymiş?
Öyleymiş ya.
Ay Allah'ım yarabbim ya, çok güldüm. İşte böyle arkadaşlar. Sizler de böyle <laughs> adisyon çıkarıyor musunuz? Yani sizce benim müessesem pahalı mı değil mi? Neyse, gerçekten böyle bu tarz bir işte çalışmayı çok isterdim. Yani ben çok severim böyle işte tabakları toplayayım. Ee, işte var başka bir isteğiniz var mı efendimler? Bunları çok severim ama tabii ki de insanlarla uğraşmak çok zordur. Onu e, tahmin edebiliyorum. Bir de küçükken de böyle şey derdim. Ben böyle bir şey satmayı isterdim der. Hani sorarlar ya böyle meslek ne olmak isterdiniz diye. Böyle işte bir şeyleri satmak isterdim derdim. Ee, o tarz çalıştım böyle mağazalarda. Hatta bir tane yine anımdan size bahsedeyim. Şu pervaneyi açayım, çok sıcak olmaya başladı. Şöyle bir e, bizim tanıdıktı dedemin, rahmetli dedemin tanıdığı bir e, işte o zamanlar ne deniyordu onlara ya? Tuhafiye mi deniyordu? Öyle bir şey deniyor onlara. Tuhafiyeye beni işe soktular. Sonra ben gittim, hafta sonları çalışıyordum tabii, okul var. Böyle hani öğreneyim diye. Bir de işte merak var bende böyle bir şeyler satayım diye. E, o, o da rahmetli oldu şimdi. Hatta Arçelik bayisi işletiyorlar. Orada Halil amca vardı rahmetli. Dedi ki e, işte şunları şu fiyata satacaksın, bunları bu fiyata satacaksın. Bir de yaşlı böyle biraz da aksi bir e, adam. Ama tabii ki de hani tatlı birisi yani, iyi birisiydi. E, sonra ben de gittim. Böyle o zamanlarda pazar kuruluyor arkadaşlar. Çiğli'ye böyle büyük bir pazar kuruluyor. Samet de dinliyor. İlk defa dinleyecek herhalde bunu. <laughs> Sonra işte ben bana verdikleri fiyattan e, bayağı altına satmaya başladım. Satıyorum mesela o zamanın fiyatı, ben şimdinin fiyatına göre söyleyeyim siz anlayın. Mesela pantolon var, erkek pantolonu. Çıkma böyle işte beş yüz liraya sat demişler bana. Ben diyorum ki e, işte dört, dört yüz elliye kadar düşebilirsin diyorlar bana. Ben diyorum ki tamam diyorum. Müşteri geliyor. Diyor ki kızım diyor üç yüze olur mu? Olmaz diyorum. Ondan sonra geliyor işte iki yüz elliye olur mu? En son iki yüz elli iki yüze kadar vermiş olduğum olmuştur. İşte ben satış yapıyorum, içeriye yolluyorum kasaya. Kasaya gidiyorlar, diyorlarmış ki işte bize bu kadar söylediler. Onlar da diyorlarmış ki bu kadar değil yani, bunun fiyatı bu kadar olamaz. Sonra beni geldiler bir kızdılar arkadaşlar. Sen nasıl böyle zararına satış yapıyorsun? Sen çok az fiyata satıyorsun. Yani kıyamıyordum insanlara. İşte o yüzden aşkım şimdi sana çok adisyon çıkardım.
Ya.
O zaman öyle yaptım biliyor musun?
O zararı bana mı kestin şimdi sen?
Evet ya, valla bayağı zarara uğratmıştım ya. Ama ne yapayım yani, insanlara kıyamadım böyle. Yaşlı yaşlı geliyorlar. İşte Zaten böyle sattığım kıyafetler de güzel değil yani <laughs> açıkçası. Onları böyle hep yüz liraya, iki yüz liraya böyle ucuz ucuz sattım verdim. Bir süre idare ettiler böyle, içeri gidiyorlar. Hatta geliyor kadın bir tane var diyor. Geliyor ki bir tane daha alacağım diyor. Ucuz satıyorum ya tabii. E, ondan sonra en sonunda çakmışlar davayı. Dediler ki Ayşe sen ne yapıyorsun? Satmayacaksın dediler bu fiyata dediler. Böyle de bir anım var arkadaşlar. Yani bundan da size bahsetmiş olayım. Şimdi size gelin aşureyi göstereyim. Böyle kapattım arkadaşlar. Birazcık ben kaşıkladım. Sevil abla da bugün yapmış. Vallahi ellerine sağlık. Allah kabul etsin. Çok güzel olmuş. Ee, hani bu sıralar böyle aşureden gidiyoruz. Ben onu demiştim ki sana yardım ederim yapacağın zaman. Onun da galiba Samsun'dan kardeşi gelmiş. Hani onlar gelmişken sabahtan yapayım demiş. Böyle yapmış. Çok güzel. Yedim ben biraz. Daha da yerim zaten. Sonra Latte'ye de böyle farklı bir ödül maması aldım. Şimdi ondan bir vermek istiyorum Latte'ye ya. Ciklet'e de mama aldım. Ya, yem aldım bu arada. Bakalım şimdi onu Latte sevecek mi? Size de göstereyim. Böyle farklı çıtır bir şey aldım Latte'ye bu sefer. Hep aynı şeyi alıyordum. İşte krema alıyordum. Yine aldım kremadan ama. Bakın bunları aldım arkadaşlar. Ee, şöyle chicken'lı. <laughs> Çok tatlı. Krema kedi ödülü. Bunları dolaba mı koysam acaba ya? Hep dışarıda duruyor benimkiler ama. Yine bu da e, sonradan gördük şu markayı da. Hadi alalım dedik. İkisini de bırakmayalım. İkisini de tavuklu almışız. Latte'nin nasibi. Bakın şunu aldık. Böyle crunch. İlk kez gördüm. Güçlü kemikler diyor. Vitaminmiş. Ay geldi. Gel anneciğim. Bak. Sevdin mi? <laughs> Suyunu da yıkadık. Babası yıkadı. Latte bir düşmüş. Bir düşmüş banyoda. Babasına bakıyormuş böyle su kabı yıkanırken. Annem. Sonra bir paldırtı koptu dedim. Ne oldu? Latte düştü dedi. İnşallah dedim bir şey olmamıştır. Kafasını vurmuş birazcık ama. Şimdi bunu açalım mı latte? Nasılmış bakalım bu. Hmm, bu çok kötü kokuyor latte. Dur bakayım şuraya koyayım bir tane. Dur. Bakalım sevecek misin? Crunch. Cips gibi bir şey herhalde. Pis kokuyor. Ama tavuklu. Bu da mı tavuklu ya? Dur bakayım. Ha, tavuklu ve peynirli. Aa, sevdi. Güzel mi latteş? Güzel mi? Bak burada bak. <laughs> Beğendi. Farklı lezzet. Değil mi anneciğim? Değişik olsun dedim böyle ödül, ödül maması. Annem afiyet olsun ya sana.
Kokusunu aldıkça yiyor. Kaç tane vermem gerekiyor acaba? Öyle bir sınır var mı ki? Şöyle bakalım. Yetişkin mamalar, yetişkin, yetişkin kediler için tamamlayıcı mama. Hmm, güzel güzel. Arada bir veririm böyle birazcık bunlardan. Evcil hayvanınızın her zaman temiz suya erişim olduğundan emin olun. Serin ve kuru yerde saklayın. Her beslenmeden sonra mama poşetini düzgün şekilde ka- kapatın. Yani hepsini birden vermeyelim. Şöyle çıt çıtlıymış zaten. Arada bir veririz. Zaten yeterli bu kadar, tamam mı? Dört tane yedin şimdi sen. Şimdi birazcık oyun oynayalım bakalım. Balonla oynamayı seviyoruz. Ben de seviyorum. Latte de seviyor yani. <laughs> Hadi hadi. Vur Latte vur. Latte. <laughs> Bu şirketten.
Ha iyi.
Bunu benden. Ama şirketin sahibi, kurucusu sensin. <laughs> Onu ne yapacağız? Patillerle bayağıdır içmedik.